Suriye sınırındaki Hatay'da artırılan güvenlik ve denetim faaliyetleriyle ilgili açıklamalarda bulunan Hatay Valisi Ercan Topaca büyük başarı elde edildiğini belirtti. Vali Topaca yaptığı açıklamasında sınırda yasa dışı geçişlere izin verilmediğini belirterek bu konuda ciddi tedbirler alındığını söyledi. Önceki yıllarda akaryakıt kaçakçılığının çok yoğun yapıldığına, bununla mücadele konusunda eylem planı hazırlandığına dikkat çeken Topaca, o çerçevede daha önce başlatılan uygulamaları bize devam ettirdik. iki bin on dörtte yaklaşık on bir milyon litre kaçak akaryakıt ele geçirildi, tedbirler yoğunlaştırıldı. Bugün itibariyle akaryakıt kaçakçılığının sıfırlandığını söyleyebiliriz. iki bin on beşin ilk dört aylık döneminde il genelinde ele geçirilen yakıt miktarı on bin litre civarında, on milyon litreden on bin litrelere düştü. Bunu aya böldüğünüzde iki bin beş yüz litre ediyor ki bu çok cüzi bir rakamdır. Bu anlamda akaryakıt kaçakçılığının ortadan kaldırıldığını söyleyebiliriz. Sınırdaki girişlerin kontrol edilmesinden tutun da çarşıda, pazarda, seyyar tezgahlarda satılan sigaralarda dahil olmak üzere çok yoğun tedbirler uyguluyoruz. İkinci Hudut Alay Komutanlığı birlikleri sınırdaki bütün noktalarda mümkün olduğunca çok yoğun denetim yapıyor. Sınırdan kimsenin rastgele geçmesine izin vermiyoruz. Yasa dışı yollarda Türkiye'ye giriş çıkış yapmak isteyen haftalık yaklaşık bin beş yüz kişiyle karşılaşıyoruz. Geçtiğimiz yıl kırk yedi bin kişi Türkiye-Suriye sınırından geçmek isterken yakalandı. Bu ülke dört aylık dönemde dokuz bin dokuz yüz kişi sınırda bir şekilde yakalanıp kendi ülkelerine iade edildi. Türkiye'de kanunlara uygun olmayan yasa dışı her yolların karşılıksız kalmayacağını, mutlaka kanunlar nezdinde gerekli işlemlerin yapılacağını göstermeye ve anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem daha da güzel olacak. Sınırdan yasa dışı geçişlerin sıfırlanması anlamında bazı tedbirler almaya devam ediyoruz. Öncelikle yasa dışı geçişlerin çok kolay yapıldığı yerleşim yerlerinin bir kısmında duvar yapımına başlandı. Bir kısmında da hendek açıldı. Bir diğer kısmına ise tel örgüler konmak suretiyle sınırdaki bu girişleri tamamıyla kontrol altına almaya çalışıyoruz. İnşallah Türkiye-Suriye sınırı Hatay bölgesinde daha düzenli ve güvenli hale gelecek. Kanunlara aykırı hiçbir faaliyetin olmadığı sınır haline gelecektir. Bu konudaki gayretimiz devam ediyor ifadelerini kullandı.